Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Melon Sandbox'tayız ve Necmi Zombi Salgını bölüm üç. Ha ha ha, beni durdurabileceğinizi mi sandınız? Saldır bakalım bebek. Hmm, ısıramadın değil mi? Kaskım var. Ağla ezik. Al bakalım bunu. Kılıcımın tadına bak. Kılıcım güzel mi küçük adam? Hı? Gel gel birazcık daha yapalım. Al sana. Be. Of. Bu gerçekten zordu. Çok kolaydı, özür dilerim. Sıra sizde. Onu en sona bırakacağım. Gel bakalım buraya. Al sana. Acıtıyor mu? Umarım acıtıyordur. Hadi git arkaya. Hmm. Hmm. Oo. Bir akıllanmayacaksınız ha. Yetti canıma. Oh. Oh, çok kolaydı. Hiçbir yere kaçmıyorsun. Buraya gel. Korkusuzsun, bunu sevdim. Gel bakalım. Gizli saldırı. Olamaz, nasıl ısırabilirsin beni? Sorun yok, artık bağışıklığım var. Hmm. Koleksiyonum için mükemmel bir parça. Şu an çoğunuz zombiyim gibi geldi. Haklısınız. Zombiyim. Ama tek bir dokunuşla eski halime dönüyorum.
Ben neredeyse ölümsüzüm. Bu kadar mı lan? Sağ ol abi. Bir şey değil kardeşim. Bu şerefsizler sana ne zaman saldırırsa beni o zaman çağırırsın. Neyse ben eve gidiyormuş olmaz. Abi duy. Ne oldu? Titan bir tane gelecek. Aa belim kırıldı. Hmm. Titan bir tane mı gelecek? Titan derken abi bunların böyle dev halleri var. Onları da bekle. Hmm, dev halleri var. Aman Allah'ım lan ne oluyor? Dur be. Sanırım öldüm. Heal. Embalming. Gelsin bakalım titanlara yumuşmuş. Bossları mıymış? Neyse ne. Sanki çok güçlüler de. Abi öyle deme. Ya bunlar manyak gibi bir şey çıkarsa gene öldürürüz ya. Zaten bunlar ezik oğlum, ezik ezik. İsterse tarihin en güçlü canlısı olsun. Yine de öldürürüm ben onu. Abi ya bunlar bunlar mutant sadece. Bunların titan hali varsa birader çok fazla gibi tuvalet izliyorsun. Aa! Hmm. Hayır izlemiyorum. Dur gibi dom dom dom. İzliyorsun işte. Ama bu haksızlık. İşte değil, çok fazla izliyorsun. Yok artık. Abi. Efendim. Abi. Oğlum ne var lan? Bir beceremedim. Neyse bir tane mutant var en azından. Bu niye geri kaçmaya başladı?
Hmm, arkadaşlar da partiye katılıyor öyle mi? Tamam. Hodri meydan beyler. Geri dur. Tamam abi. What? Bir ayağın gitti bile ha. Gel bakalım şimdi ben sana ayağı göstereceğim. Cennette işlerin istemediğin kadar olacak. O sanırım kolum kırıldı. Ne yazar? Kendime gelmem lazım. Kılıcım nerede? Sanırım kendimdeyim. Sizin beklemediğiniz kadar güçlüyüm ben. Zombi olsam bile sizinle savaşacağım. Sizi ben eve kargolayayım da altında yer alacağım. Sen nasıl öldüreceğini iyi biliyorum koca oğlan. Sen hiç hayatında mızrak yedin mi? Yesem çok da öldürdüm. Al bakalım. Sondaki bayağı güçlü duruyor. Şu ana kadar ölmedi. Üstelik kafasına mızrak da yedi. Seni de acı çekerek öldürdük. <laughs> Aman yarabbi, bir siz eksiktiniz. Robotlar mı? Bunlar çok zor olacak. Çünkü robotlara hiçbir hesaplamaz ki. Neyse.
Acaba bunlar zombi olmuş mudur? Hı. O zaman kendime ölümsüzlük büyüsü basmam lazım. Tabii ki de ilk önce. İlk önce buraya için. Zombilikten kurtulmak için. Sonra da ölümsüzlük. Gelin bakalım. Sen bunu tut. Hatta o senin olsun. Tamam abi sağ ol. Bununla kendimi koru. Gelin bakalım. Robotlar. Hücum. Ya. Hmm. Çok güçsüzsünüz ezikler. Robot öldü. Robot destek birliği istiyoruz. Robot destek. Robotlar upgrade'lendi. Hiçbir şey fark etmez, gel bakalım. Al sana lanet olası herif. Al bakalım. Oo, güzeldi güzeldi ama beni öldürmen yetmez bebeğim. Tüm gücümüz oğlum. Acınası. Bununla ben değil. Askerler ilgilensin. Saldırın. Efendim anlaşıldı. Gel bakalım sana pislik torbası. İnsan. Robot geri canlandı. Askerlerin beyni ölümsüz değil. Unutmuşum. Neyse. Saldır. Tamamdır. Efendim. Gel bakalım. Evet, son canım için seni öldürüyorum.
İnsanoğlu çok zayıf. Dönen tekme vuruşu. Kendini öldüm bil. Wow! Ve abisi Necmi'yi kurtarır. Fakat abisi ve kardeşi gittiğinde bir makine vardır. Ve burada insanlar deneyleştiriliyordur. Aa, lütfen bırakın beni. Çoluğum var, çocuğum var. Bırakın beni. Bakın anlamıyorsunuz. Lütfen beni bırakın. Ne isterseniz yaparım. Lütfen beni bırakın. Annem babamı özledim. Lütfen. Size yalvarıyorum. Lütfen beni bırakın. Allah rızası için bırakın beni. <laughs> Durun, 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 durun. Biraz bekleyin.
Oh yeah, baby.
Hmm, hmm. Ne yaptınız bana böyle? Döndüğüm hale bakın imdat. Ama size ben yapacağımı biliyorum. Bu iksiri buldum. Hayır.
Tüküreyim sizi.
Hmm. Robotlar çabuk olay yerine. Efendimiz ne isterse olay yerine teneke kafalar. Tamamdır. Herkes olay yerinde efendim.
Kolay oldu. Fazla güçlü. Evet. Beni hafife alırsınız ha. Sıra sizde. Ve yeni karakter. Necmi'nin kayıp ikisi. Sela Necmi'nin. Acaba ilerideki bölümlerde ne olacak?